Selam oyun severler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün My Hero One's Justice 2 oynayacağız. Midori takımını kurdum arkadaşlar. Başlayalım yavaş yavaş. Hemen hızlı koşmamızla beraber yakalayalım adamımızı. O yakaladı.
I'll make 'em explode.
Normalde böyle dayak yemiyoruz.
No way.
Devam edelim hemen.
I'll draw them in.
Yayına girişimiz biraz kötü oldu. Kusura bakmayın.
Ben de buradayım arkadaşlar. Konuk olarak geldim.
Mutlu da burada arkadaşlar bu arada.
I'm gonna get worked up.
Şimdi ultra combo çekeceğim arkadaşlar. Ah be, boşa gitti. Olabilir.
Sen hangisisin?
Ben şeyim ya, yeşil olanlı.
Izuku mu?
Midoriya'yım. Abi koşan bak.
Ha tamam.
I'm counting on you.
Bak combo yedik. Adam mesela değiştirme şey yapmıyor.
Careful with your ears.
İzin ver.
Korumayı unuttum. Koruma aklına gelseydi iyiydi.
Adam değiştirmeye izin vermiyor mu?
Ya ben koruma... Adam değiştirme izin vermesi lazım. Adamı çağırıyor ama değiştirmiyor. Tuş çalışmıyor herhalde. Öbür oyunda çalışıyor.
Konsolda oynuyorsun değil mi?
Konsolda oynuyor. Bak çağırıyor mesela adamı. Adamın kalması lazım.
Bilgisayarda belki daha rahat olabilir. Bilgisayarda daha fazla tuş var ya.
Bak şimdi kombosunu çektim. Birazdan görürsün. Yakaladı. Tamam, güzel. Büyük kombosu var bir de bunun. O da çok güzel. Bu binanın içine dövüşmeyi sevmiyorum pek. Bunların özel güçleri var kanka.
Bu oyunun animesi de var değil mi?
Var var.
You feeling it?
Of.
Careful with your eardrums.
Yine çektim. Yakaladım ama herhalde.
I'm just no good.
Yayın devam ediyor mu? Ediyor. Diğer adam alamıyorum bir türlü ya. Hiç zevk vermiyor sana. Sadece Midori ile oynuyor.
Pretty rock.
Sence niye almıyordur diğer adamı?
Bütün tuşları denedin mi?
Denedim ya. O çok saçma geldi bana. Diğer adamı çağırma tuşunu biliyorum ama çağırmıyor adamı. Yani bırakmıyor oyunda.
Ya belki şeyden olabilir. Şimdi bu konsol tuşları daha kısıtlı ya, daha az tuş var ya. Belki klavyeden yapsan daha rahat olur.
Bak şimdi biraz açılsın adam çağırma şeyi. Güzel vurdu.
Ya da aklıma şey geldi. Belki iki tuşu aynı anda basınca alıyordur.
Bakarım şimdi, denerim birazdan açılsın.
Olabilir. Büyük ihtimalle öyle zaten. İki tuşu aynı anda basmayı dene.
İyi combo yapıyorum ha.
O da
Çok iyi komboları var.
hani R1 L1 var ya, onları dene.
Evet.
Onları dene. Onlardır büyük ihtimal.
Şu an dolmadı, dolsun. Lan korunamadık ya la. Koruma bu değil mi ya? Yok bu koruma buymuş ya. Oyunları karıştırıyorum. Korumayı unutuyorum ya. Koruma buymuş. He. Bak. Geldi, görüyor musun? Bak şimdi. Gidiyor kanka. Çağırıyorum, gidiyor geri.
Neye basıyorsun sen şu an?
Aa bak, büyük komboyu çekti. İnşallah yakalamıştır. Huh. O kadar şey boşa gitti ya. Duvarın içinde kaldı kafam.
Yayın bana yaklaşık bir 4-5 saniye geç geliyor.
Ya neyle çağırdım? LT ile RT var. Onunla çağırıyorum ama
O zaman iki tane RT RT var değil mi?
aynen. Bir tane var lan. Nasıl bir tane olsun?
Yok. LT1 LT2 değil mi?
LT1 LT2 onu bilmiyorum kanka, dediğini anlamadım.
Ya mesela PlayStation konsolunda tuşlar mesela R1 R2 bir de L1 L2 oluyor ya. Onun gibi değil mi?
Evet. Onun gibi.
Tamam o zaman ya üstteki RT ve LT'ye bas. Ondan sonra alttaki RT LT'ye bas.
Alttaki RT LT'nin altta ne var kanka? Altta normal yön tuşları var.
Şimdi konsol kolunu görebilsem anlarım da anlatırım da.
Aynı standart PlayStation koluyla aynı.
O zaman herhangi bir tuşun iki tanesine basarak şey deney yapabilirsin.
Onu bulacağım ya. Bulamadım ama onu bulacağım ben. Bu arada yeniliyorum herhalde lan. Bak, büyük komboyu bir türlü çekemedim.
İki tekme ya da iki yumruğu aynı anda bas.
Burada combo yapacağım biraz ya. Yeniliyorum neredeyse.
Sesim nasıl geliyor bu arada?
İyi geliyor senin sesin ya. Ben sesini rahat rahat duyuyorum.
Yayındakiler nasıl duyuyor acaba?
Yayındakiler de bilmiyorum. Ona da şu an onların yorumunu görmedim.
If that's going for it, I'll do it. I can't give up yet.
What took you?
This is pitiful.
Midori'yi değiştirmek lazım. Başka karakter. Niye gel ya karakteri alamıyorum? Ben hala çözemedim onu zaten.
Yendin şu anda.
Yendim de hani diğer karakteri ben nasıl alacağım? Bunu çözemedim. Çağıracağım oyuna. Ayarlara baksam anlar mısın sen acaba? Göstersen sana 2 dakika.
Belki anlayabilir.
Göstereyim bakın sana. Dur şimdi böylesinden.
Shoot style is the very embodiment of me. Hey, hey! Nice to meet you!
Böyle komik bir oyun kanka. <laughs> Bak şimdi.
Aynen bildiğin anime gibi.
Bak. Görüyor musun? Burada çağır RB. Dur, hareketi göreyim. LT'leri görüyor musun hacı? LT RT.
Bir dakika.
Ne diyor orada?
Bir en başa çık. Yayın bana birkaç saniye geç geliyor ya. Listede en başa çık.
Çıktım. Bunlar normal dövüş stilleri zaten. Bunları biliyorum kanka ben.
Yavaş yavaş aşağı in.
Yok. Şunlar LT'ler, RT'ler adam çağırıyor. Haberin olsun. Biri sağ adamı çağırıyor, biri soldaki adamı çağırıyor. Bana bu en alttaki lazım mesela.
Bir dakika. Burada ya senin diğer arkadaşların nasıl saldıracağını gösteriyor ama onlarla nasıl oynayacağını göstermiyor. Yani onları nasıl geçeceğini.
Evet, çağırma yok yani diyorsun.
Belki en yukarıda vardır. En yukarı çık listede.
En yukarı bu kadar. Buralarda
Kaçırmış olabilirim belki gözden.
buralarda yok. Ben baktım şimdi buralarda yok.
O takım arkadaşlarını zaten sen çağıramıyormuşsun. Onlarla en fazla birkaç vuruşluk atak yapabiliyorsun.
Niye? Saçma oyun olmuş biraz bu böyle.
Mesela onların ultrasını da kullanabiliyorsun. Yani süper move'unu.
Onu kullanabiliyor ama o yazıyor zaten.
Ya aslında bu oyun tek kişilik bir oyun. Şey değil. Yani birkaç kişiyle oynamıyorsun.
Takım oyunu değil yani.
Değil. Onlar sadece destek amaçlı.
Ee,
Ondan çağıramıyorsun. Yoksa çağırırsın. Bu takım halinde oynamaya dövüş oyunlarında İngilizce'de tag deniyor. Tag diye yazılıyor da tag deniyor.
ne deniyor?
Yani TAG diye yazılıyor da
Mesela All Might'ın süper kombosu o çok iyi.
tag team deniyor.
Coştuk.
Tekken'in de mesela Tag Tournament oyunu var. Takım turnuvası oyunu. 2-3 tane karakterle aynı anda oynayabiliyorsun.
Bile can doldurmak için şey yapacağım ama bunu aldı.
Marvel vs. Capcom, Marvel vs. Capcom da öyleydi ya. Onda da aynı anda birkaç karakterle oynayabiliyorsun ya.
Bak mesela çağırdım onları ben. Daha demin şunun, ha. O fena yaptı beni. Ben şunu bir kere yedireceğim şunu ya. Abi lan hep o diyor yediriyor. Coştu bu da ha. Bu hani şey gibi olmuş. Neydi onun adı? Hareket yapamıyoruz ya.
Naruto gibi mi?
Yok. Adı neydi oyunun ya?
Jump Force. Jump Force.
Marvel vs Capcom.
Yani onun 3 boyutlu versiyonu gibi.
Aynen ona benziyor. Ben şu an Ultram'ın dolmasını bekliyorum. Dolmuyor ki abi. Var mı neydi lan? Niye yapmıyor ya? Öleceğim aslında onu deneyeyim diye. Ah be yaptım da adam yerdeyken sürekli aynı hata. Hep yerdeyken yapıyoruz bu hareketi. Boşu boşuna öldük ha. Yerde denedik hareketi. O. Bir round daha varmış. Tamam güzel.
Şu anda senin yayını bir kişi izliyor. O da benim büyük ihtimal.
Biri sensin kanka, aynı anda izleyen yazansa o da neyse ki engelledik hareketini. Acaba online oynayan var mıdır bu oyunu?
Vardır kesin de. Ama kaç kişi oynuyor?
Bayağı şey kitlesi vardı. Ona bakaraktan aldım ben.
Bu yeni bir oyun değil mi?
Yeni yeni biraz yeni sayılır.
Bakayım ne zaman çıkmış.
All right, I'm starting to get it.
3 sene önce çıkmış.
Ya 2020'si de var bunun.
Tamaki Amajiki.
2000 bir dakika. Ha, senin yani ilk oyunu 3 sene önce çıkmış. Şimdi senin bu oynadığın oyunu 2020'de çıkmış. Yani 2 sene önce, yaklaşık 2 sene önce.
My name is Sun Eater. Round one. Ready? Clash! No time for breaks! No! Eat this shell!
Nerede lan bu?
Bu karakter biraz değişikmiş.
Burada bir sürü süper güç kullanan var ya. Ben bir tane bir şey denemeye çalışıyorum ama bulamıyorum hareket.
My chance to win!
Kanatları falan var.
I can do this alone!
Abi ultra dolmuyor ya.
Bu karakterin böyle değişik şeyleri var, güçleri var.
Hangisini? Tamakemi'nin mi?
Ben, aynen
Daha hiçbir şeyini görmedim ki.
şey gücü de var. Ahtapot gibi kollarını çıkartabiliyor.
He çıkarttı evet. Ben kombosunu yapmaya çalışıyorum şimdi. Yoksa kim bile vermeyeceğim de dövüşmesine.
Kuş gibi uçabiliyor aynı zamanda.
He. Bakalım yakalanacak mı? Yakaladım.
Şu an hangi zorluk derecesinde oynuyorsun?
Ona bakmadım vallahi. Ona da hiç ayarlamadım bile.
Herhalde orta zorluk derecesinde oynuyorsun şu anda.
Orta olabilir aynen.
Kendi kendine genelde öyle ayarlıyor ya oyun.
Diğer karakterleri deneyeceğim mesela. Diğer karakterlere vurdu ya. En sevdiğim All Might ya. Onunki çok iyi. Sen çıktın mı kanka?
Yo, buradayım.
He.
Çıkmadan önce ben zaten söylerim çıkacağım diye.
Bir bitiş yapayım. Kaç dakika oldu? 15 dakika oldu. Öyle fazla şey yapmam gerek yok bu oyunda. Açtım canlı yayın desek.
Bari 20 dakika olsun.
He?
Bari 20 dakika olsun.
20 dakika falan yapalım bari.
Hear him.
Şimdi buradan çıkalım abi. My Menü denelim. Bakalım hakikaten kanka şey var mı?
Time for a challenge.
Online'ı var mı? Merak ettim şimdi. Ranked maç.
All right, let's take this casually.
Ah, ranked maç diyecek. Neyse. Fark etmez.
Opponent found. My heart's pounding.
Aa, hemen geldi.
Sen şu an Rank Match'te oynamıyorsun şu anda.
Aa, şimdi ona girmedim de ben ne ya? Rank maç değil aynen bu. Bu ne ya?
Thanks.
Bu unranked diyor. Yani sıralı olmayan.
Yes.
Yani ranked olmayan.
Ya hangisi olduğunu bilmiyorum be. Ha, bu mu? Yine aynı şey. Tamam.
Stopping you. I won't.
Karşıdaki adam sana fırsat vermiyor.
Evet.
If it's midair, will you fly with me?
Ne oldu lan?
When you want to fight seriously, searching for the next opponent.
Ranked maça gireriz hacı. Sıkıntı yok.
Çıktın mı?
Ya, kendi attı. Ben de anlamadım.
İnternet hızından dolayı 60 olabilir.
Kendi attı öyle. Neyse.
Every last one of them.
Evet, ver boş ver. Başka karakterle girelim. Takım oyunu, makım oyunu yok mu bu arkada da ya?
Choose your character.
Kostüm var, takım oyunu yok.
Bakayım belki anlarım.
Var mı buralarda? Görüyor musun?
Yeah! Arcade mode will let you after
Yok, göremiyorum. Ama
Bak kanka, kötü karakter mi bu?
bunda
Let's go.
Bununla hiç oynamadım. Bunu alacağım. Online'ı alacağım.
Y tuşuna bassana. Y tuşuna bassana bir.
Thanks.
Y konsolda.
X tuşuna mı?
X değil, Y tuşu.
Y tuşu geri gidiyor.
A preset?
Kostüm tuşu o.
What are you scared?
Kostüm mü?
Kostüm kostüm.
O zaman bunda takım oyunu yok.
%90 yok aynen.
Thanks.
Yani diğer o seçtiğin karakterler tamamen destek amaçlı.
Whether you fight him depends on the route you take.
Ben bir şeye gireyim ya.
Whether you fight him depends on the route you take.
Bir, neydi onun adı?
Let's go. Gang Orca.
Hiç çıkmıyor ki bu oyundan ya.
All right. Watch me.
Zaten sidekick diyor. Sidekick yardımcı demek.
Dur.
Tell me, how will you act?
Bu adamlarla oynamak istiyordum da. Oynamadım hiç.
I'll show you what I'm made of. What to do? Can you withstand this? Spy. You fool! Water, please! Going through!
Değişik bir ya. Değişik bir şey. Değişik bir güç var. Bakalım şey nasıl?
Straggler. Let me demonstrate my power! I'll rip you apart!
Tüh, boşa gitti.
Can you withstand this? I'll do it in one shot!
Protect your lands. I will prevail.
Oo. Bunun animesi güzel acı. Animesi çok iyi bunun. İyiydi, ben biraz izledim de iyiydi.
Can you go beyond me? With intensity. Spineless. Someone just like me. Getting away.
Kalktı mı ya acaba?
I'll take you down.
Yine mi uğramadık ya? Dur neyse. Main menüye bir geleyim. Hacı. Bunun karakter hareketlerine bir bakayım ben. Training nerede? Burada. Bunun kombolarını falan açayım mesela.
Let's go. Leave it to me.
All Might. Oğlunu alalım bunu. Bu da bunun oğlu. Karşımızda kötü karakterler.
Choose the stage already.
Burada oynayalım.
You had better be able to act and
Go. Crash. Crash ne demek ya?
Let's change things up.
Nasıl yazılıyor? Bir bakayım.
Let me demonstrate my flame.
Bildiğin Crash diye.
Clash şey çarpışın gibi bir anlama geliyor.
Made up your mind yet?
Bak şimdi bunun önce normal bir kombosuna bakalım hacı.
Let me demonstrate my power.
Normal bu. Şimdi geliyor sana da.
Take this.
Çok tırtmış. Gördük. Bu da ultrası.
Feel hell itself.
Hepsini kullanıyor.
This is the end. So how about this? I'll show you how pros fight.
50 hit gör. Bak şimdi orada 50 hit gördün ya. Bak.
Evet.
Dur sen şimdi hit görmemişsin hacı.
You're done for.
Niye? 200 hit falan mı olacak?
Ben 300'ü gördüm bunda. Kaç yapacak?
Abartı o zaman bu.
Bu 111.
This is the top.
Şimdi bu 111 ya hacı. Neydi?
Made up your mind yet? Surpass your limits. Okay. Let me demonstrate my...
Evet.
Hepsini beraber çağırdı.
I'll crush you. Put your back into it.
Bak şimdi karakter challenge diyeyim.
Let's change things up.
Pardon. Karakter select diyeyim hacı.
You'd like...
300 hiti görmeye hazır mısın?
I'll go!
Kanka.
Seems good to me.
Görelim.
Let's do this.
Hemen 300 şu kötü karakterlerimizi alalım.
Why, you ask? Because
Hacı buna da
All Might.
I'm here.
All Might kanka. Ne demekse bilmiyorum da.
Bu All Might ne demek biliyor musun?
Demek.
İngilizce'de Almighty diye bir deyim var, kelime var, cümle deyim var da şey anlamına geliyor.
I'm coming for you.
Yani her şeyin üstüne gücü olan gibi bir anlama geliyor.
Bu da öyle zaten animede. Çok güçlü. Hadi şimdi hazırlan bu.
Here's a pro's real might.
300 hit kanka. Geliyor.
And that plus ultra!
İzliyorum şu an.
No!
Goodbye.
Hı.
300 litre.
Maybe I overdid it.
Abartmışlar biraz.
O sonda çıkan bir ada vardı ya.
Evet.
Orası Japonya.
Japonya mıydı? Ne ya, Japonlar yapıyor.
Yani Japonya'nın haritasını görüyorsun en sonunda. Yani uzaya gidiyorsun. Adam öyle vuruyor ki seni uzaya fırlatıyor.
Normal vuruşu bile 30 hit gösteriyor. Bunda uçabiliyorsun. Hızlı koşabiliyorsun.
Uçma mı yoksa zıplama mı?
Ya bu hızlı koşmak. Mesela bu bir tuşa bastığında hızlı koşuyor. Bu da zıplama var. İki kere bastığın zaman da uçuyor. Bak bir şeye vurdu, şey yaptığın zaman mesela
Hey, hey, what's wrong? Radiant! Time to win this!
güzel şeyleri var hacı.
Deal! That's all-time moves!
Önceden böyle anime oyunları var mıydı? Ya mesela 10-15 sene önce.
Ya Street Fighter'lar mesela anime oyunu olarak geçer. Anime oyunu olarak geçer. Mesela öbürkü King of anime oyunu olarak geçer.
Ya öyle de şey demek istiyorum. Ya mesela normal çizgi film gibi ya da dizi gibi animesi olup da sonradan oyun yapılan anlamında diyorum ben.
Hangisi vardı? Dur düşüneyim bir.
Ama eskiden yok. Yani böyle eskiden böyle 10-15 sene önce.
O hatırlamıyorum ki kanka ya. Yani Dragon Ball'ın vardır.
Bence önceden. Ha doğru evet.
Dragon Ball'ın vardır mesela. Neyse ben yayına kapanış yapayım kanka. Zaten video da atacağım. Evet arkadaşlar bugün de My Academy neydi bu adı? My Hero One's 102'nin arkadaşlar sonuna geldik. Midoriya takımını kurdum. Tabii oyunun sonunda şey aldım. Almighty aldım ama kombolarına bakmak için. Umarım arkadaşlar yayın hoşunuza gider. Çünkü şu an burada yoksunuz ama bittikten sonra izledikten sonra umarım hoşunuza gider. İstediğiniz bir karakter varsa kombolarını, hareketlerini anlatırım. Yayında Mutlu da vardı. Onun da kanalı arkadaşlar MMD Games'tir. Oradan da ona ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone ve beğeni unutmayın arkadaşlar. Hem benim kanalım hem de Mutlu'nun kanalında. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Tutmuyor.